Sahra resmen bana savaş açtı, inanabiliyor musun?
Sahra senin için endişeleniyor. Hepsi bu. Gerçeği gördüğünde o da vazgeçecek.
Ya doğruysa? Ya Hakan da diğerleri gibiyse? Gerçek değilse, dürüst değilse?
Bunu senden iyi hiç kimse bilemez. Seni gerçekten sevdiğine inanıyorsan sakın elini bırakma. Ama içinde ufacık dahi böyle bir şüphe varsa hiç durma. Yap yapman gerekeni.
Beni gerçekten seviyor. Eminim. Ama bir daha aldatır mı beni bilmiyorum. Bilemiyorum. Anne korkuyorum.
Sahra'yı tanıyorsun. O çok güçlü bir kız. Erkeklerin zayıf yönlerini, onları nasıl kandıracağını, ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Ama Sahra'nın bile gücünün yetmeyeceği şeyler var bu hayatta.
Ne gibi?
Aşk. Eğer kocan sana gerçekten aşkla bağlıysa, değil Sahra, alemi cihan gelse karşınızda duramaz. Güven bana.
Bu savaşı ben kazanırsam Sahra'yı kaybedeceğim ama.
Kaybetmeyeceksin. Sana söz veriyorum, kaybetmeyeceksin.
Gayet sağlıklısınız Merve Hanım. Yani çocuk sahibi olmanız için olumsuz herhangi bir durum yok. Ne zamandır deniyorsunuz?
Aslında biz denemiyoruz henüz. Yani ben doğum kontrol hapı kullanıyordum bir süredir. Yeni bıraktım. Ben de onu soracağım. Bir süre devam eder galiba etkisi, değil mi?
Yani bir süre devam edebilir.
Hı. Ne kadar bir süre?
Net bir süre veremem.
Bir aya hamile kalabilir miyim mesela?
Elbette. Tıpkı daha önce hamile kaldığınız gibi. Ama kesin bir süre veremem. Yani bu tamamen sizin tabiatınıza bağlı olan bir şey. Bir ayda olur, 6 ayda olur. Bir şey diyemem.
Hı, peki daha erken hamile kalmak istersem? Ben 6 ay beklemek istemiyorum. Başka bir yolu yok mu?
Hapları ne zaman bıraktınız tam olarak?
Bugün.
Dediğim gibi yumurtlama dönemini beklemeniz gerekiyor. Yani bu konuda yapılacak başka bir şey yok.